Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Kanalımızda Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya çalışıyoruz. Bu videoda gündemimizde İngiltere Premier Lig'den Ipswich Town Crystal Palace, Leicester City West Ham United karşılaşmaları. Bunun yanı sıra İtalya Kupası'nda son on altı turu heyecanı, Bologna Monza, Milan Sassuolo karşılaşmaları yer alacak. dört maçtan iki kupon oluşturmaya çalışacağım elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Birkaç gündür video çekmiyordum, biraz dinlendim. Şimdi daha dinamik bir şekilde yeniden karşınızdayım. İçeriklerimiz tam gaz devam ediyor. İçeriklerimiz hız kesmeden, ara vermeden devam ediyor. Gündemimize giriş sağlayalım hemen. Arkadaşlar bu arada girişimizi yapmadan önce sizden bir ricam var. Daha geniş kitlelere yayılabilmemiz ve daha çok izleyici sayısına ulaşabilmemiz adına ricam kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz yönünde. Bologna Monza karşılaşmasıyla başlıyoruz. yirmi otuzda başlayacak bu mücadele. Bologna bu sezon Serie A'da geçtiğimiz sezonun altında performanslar sergiliyordu. Özellikle lige çok kötü başladılar. Maç kazanma noktasında sıkıntı yaşıyorlardı. Son haftalarda biraz toparlandılar. Şampiyonlar Ligi arenasına hiç iyi girmediler. beş maçta sadece bir puan alabildiler. Yani işler onlar için çok da iyi gitmiyor. Kupa önemli. Monza cephesinden bakacak olursak Monza da biraz daha lige odaklanmak zorunda. Çünkü küme düşme yarışı verecek gibi görünüyor bu sezon. Ben bu maçta Bologna tarafındayım. Kupaya daha çok önem vermesini beklediğim ev sahibi ekibin kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Milan Sassuolo karşılaşması ile devam edelim. yirmi üç sıfırda Serie A takımı Milan, Serie B takımı Sassuolo'yu konuk ediyor. İtalya Kupası'nda son on altı turu mücadelesi. Sassuolo son dönemde çok formda. Gol yollarında etkin bir görüntü çiziyorlar. İtalya Serie B'de de zirvede yer alıyorlar. Ait oldukları yere Serie A'ya geri dönecek gibi Grosso'nun ekibi. Milan da yine son maçlarda etkili hücum performansları sergiliyor. Ligde de Empoli karşısında üç sıfır kazandılar. Şampiyonlar Ligi'nde deplasmanda Bratislava'yı üç geçtiler. Öncesinde ise Real Madrid karşısında kazanmışlardı milli aradan önce. Hücumda formda bir Milan'dan söz ediyoruz. Hal böyle olunca ben gole yöneleceğim. iki buçuk gol üstü tercihi gayet güzel oran denenebilir. İlk kombinimizi şu şekilde oluşturduk. Bologna Monza maç sonucu bir, Milan Sassuolo iki buçuk üstü. İkinci kombinimize geçelim hızlıca. Ipswich Town Crystal Palace Portman Road'da oynanacak mücadele yirmi iki otuzda başlıyor. Ipswich Town bu sezon Premier Lig'de çıktığı on üç karşılaşmada bir galibiyet altı beraberlik aldı. on dokuzuncu sırada kendisine yer buluyor. Southampton'ın sanki biraz daha aşağılarda kalmasının muhtemel göründüğü senaryoda Crystal Palace ve Ipswich Town Birbirlerine doğrudan iki rakip olarak dikkat çekiyorlar. Kadrolara bakacak olursak Ipswich Town'da tabi Burns dikkat çekiyor, Hutchinson dikkat çekiyor. Bu oyuncuların hızlı kontrata seven yapıları ve özellikle kanat akınları Ipswich Town'ın kadrosunda önemli yer kaplıyor. Sarr ve Eze'nin dikkat çektiği Crystal Palace da yine benzer şekilde kanattan son çizgiden ortalar yapmayı seven bir takım. Hal böyle olunca ben kornere yöneleceğim. dokuz buçuk korner üst denenebilir. Leicester City West Ham United karşılaşması. Leicester son dönemde çok formsuz ama yeniden Championship'e düşmek istemiyorlar. on altıncı sırada yer alıyorlar on üçüncü hafta sonunda on puanla. West Ham da bu sezona istediği gibi giriş yapamadı. on üç maç sonunda on beş puanla on dördüncü sırada kendilerine yer bulmuş durumdalar. Leicester'ın golcü bir yapısı var ama kalelerini gole kapatmakta da zorlanıyorlar. Evlerinde de yine benzer bir maç izleriz diyorum. iki buçuk gol üste yöneleceğim. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.